Ellerinizi kaldırın falan. Aa! Aa!
Ne oldu lan?
O ne? Ananı sikeyim.
Lan ne oldu?
Ne oluyor?
Ananı sikeyim. Böceğe bak.
Sakın inme.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kapacağım.
Abi.
Igor.
Ananı sikeyim.
Burnu acıdı herhalde maskeden.
Nerede lan o? Neredesin lan?
La bu arabanın içinde böcek mi var?
Olabilir lan.
Allah Allah.
Oğlum nereye girdi lan o? Sikten duramam sikti. Ben duramam, yayını kapatırım. Vallahi yayını kapatırım. Kerim o neydi lan öyle? Ne o? Nerede o ya? Battal yakala şunu ye. Seni ne diye tuttum ben bu eve?
Allah.
Battal. Battal nerede o? Sokar oğlum bizi. Amımıza koyar bizim o. Oğlum o neydi lan? Aaaa! Kodumun çocuğu bana mı geldin lan? Ya Battal sikerim ben lan. Siktir git. Çok huylandım, çok huylandım abi, çok huylandım. Aşırı huylandım şu an. Orospu çocuğu. Ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Bana bir şey söyleyin. Ne yapmam lazım? Aa, kaşınıyorum şu an. Battal bunu öldürmemiz lazım baba. Nerede bu? Nerede olduğunu da göremiyorum ki. Ay, ananı sikerim ya. <laughs> Çok korktum ya. Baba <laughs> nerede bu abi? Benim bunu bulmam lazım. Ben yayına falan devam edemem. Bırak kapatır siktir olup giderim. Bu odaya da bir daha girmem. Nerede o? Ah! Ananı sikerim ha. Nerede o? Nerede o kahpe battal? Lan sen kedisin, senin böceği yakalaman lazım.
Eyvallah.
Oğlum nerede bu ya?
Sen şunu alıp arka koltuğa koysana.
Emin misin?
Yaşar ben arkaya bineyim ya.
Ya sen in.
Sen arkaya bin arkaya.
Bir dakika Yaşar kalsın orada.
Aa, bin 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 bin. Aa, nerede bu?
Hallettim hallettim geç.
Bunu yakalamam lazım, hemen öldüreyim ya. Ne süpürgesi amına kafasına koyacağım.
La binin işte.
Battal.
Sen mi süreceksin? Tamam sür.
Battal, battal, battal.
Evet binin.
Battal gel buraya battal. Oğlum kediyi sana ısıttırayım mı? Nerede o battal? Oğlum şu an çok aşırı kötüyüm ya. Amına koyayım. Avucum kadar sivrisinek girdi Kadircan, bu şey var ya. Bu bizim eski evde de oluyordu böyle avuç kadar. Orospu çocuğu nereden girdin sen ya? Nerede o ya?
Aa! Bir sikerim bak. Ben duramam abi burada. Vallahi duramam ya. Nerede o? <laughs> Nerede o? Kız gel lan buraya orospu çocuğu. Neredesin lan? Uç uç tabii ananı sikeyim uç. Neredesin? Vallahi bir dakika duramam. Battal nerede bu? Nerede abi bu?
Alo.
Lan siktirin gidin ne kamerası?
Konum atacağım da. Ya Igor biraz böyle maskesi falan sıkıntı çıkardı. Onunla uğraşıyoruz.
Battal. Nerede bu abi nerede?
Orada değiliz şu anda. Ben bir tenhaya çekeceğim aracı. Haber bekle benden. Haber bekle, tamam.
Ya oğlum bu kulağı yok mu bu sivrisineğin amına koyayım? Nerede? Bana mı kondun amına koyayım bu çocuğu?
Şu zamanda Emin'in beni kaçırdığı bir yer vardı. Orayı arıyorum ya.
Tenaya gerek yok ya, operasyon devam.
Emin misin bak?
Yavaş yavaş bizimkileri arayalım. Yok sıkıntı yok.
Ah! Battal öldür şunu Battal nerede bu?
Yavaş yavaş bizimkileri arayalım.
Oğlum bu ben hayatımda
Bizimkileri paketlediğimizde konum bir yeri seçeriz. Bizimkileri diğerlerine atarız. Bir de isim belirlememiz lazım bence.
İsim vermiyoruz. Gizli görevde isim mi verilir?
Yani, hayır, kendimiz aramızda ne diyeceğim? Sen gelme diyeceğim amına koyayım.
Amirim falan de işte bir şeyler de.
Ha, ta amirim falan derim.
Bence şehir içine şimdi girmeyelim bak, dinle beni.
Ne olacak oğlum? Sen konuşursun, şey yaparsın.
Ya abi nerede bu?
Ya konuşuruz da.
Queen'deyim. Yavaş yavaş oralarda bir gezelim.
Ya hayır, problem o değil kardeşim.
Battal. Bir bul şunu gözünün yağını emdiğimin battalı.
Şöyle abi kendisine gelmesini bekleyelim, şurada gel.
Tamam bekleyelim.
Bir bul bul.
Açılsın, şuraya gir.
Sivrisineği bana bul.
Amına sikeyim, girme girme, vazgeçtim.
Yok yok, girmeyeyim girmeyeyim.
Nerede? Oğlum şu sivrisineği bana bir bul lan. Nerede? Yukarıda mı? Battal. Abicim onu bulmamız lazım Battal.
Arabanın ışığını aç, devam edelim ya işte. Işığı açarsan sinek minek hep oraya çarpar zaten arabada böcek möcek varsa.
Evet onu düşünüyorum da.
Ben de huylandım çünkü arabada böcek var sanki ya.
Battal. Nerede abicim bu? Battalcığım. Lan nereye kayboldun amına koyayım? Ben duramam abi.
Evil, su fısfısı var mı sende, su fısfısı?
Var.
Onu aslında böyle boca etsen aslında rahatlarsın, biliyor musun?
Götümden çıkartayım dur.
Yok yok. Sıfır falan yok amına koyayım.
Evet doğru söylüyorsun.
Evil sende kova var mı kova?
Kova var.
Şurada olması lazım. Koltuk altımda taşıyorum hep. Evet.
Yani kovanın dibine su doldurursan aslında yine bir hamlede indirebilirsin yani.
Doğru doğru.
Battal. Yakala da şunu.
Oraya geçin, biz şehrin içine doğru yakın bir tenhadayız.
Sikek orospu çocuk.
Lan başka arabaya binmiştir, bizden gitmiştir ya.
Dur haberleşeceğiz. Evet.
Abi ben bu yayını yapamam ya.
Bence de o arabanın camından fırlamıştır ya.
Ben camı aç, kapıyı açıyorum belki kapıdan. Ananı sikerim ya. Eve gidecek mi öyle bir şey olursa da eve gitmesin bari ya. Nerede bu amına koyayım? Abi şunu bana bir bulun. Bulun. Bulun bulun.
Yaşar geçen mahallede yatıyorum.
Ha?
Bekle, ışığı kapatıyorum.
Bu çatı katında. Amına koyayım. Güvercinler bastı. Geldiler dibimde üzerime falan çıkıyorlar. Ne olduğunu şaşırdım. Bulgur attım gittiler ya. Anca öyle kurtuldum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen sen bana yardım et ya Rabbi. Ya Rabbi ya Resulallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen.
Amin.
Gelirse öldüreyim.
Lan içimden dua ediyorum biraz, dur bakayım.
Amin amin cümlemize cümlemize.
Allah'ım gelirse bana göster, öldüreyim şu orospu çocuğunu. Aa, neredesin? Neredesin? Nereye gitti ya? Battal bu bizim masada mouse'da falan mı lan? Ha? Ah! Mını sikerim bak ya. O da canlı. Siktir lan. Sokacak beni amına koyayım. Aha, o mu lan? Yemin ediyorum terledim. Oğlum görürseniz söyleyin bana. Vallahi görürseniz söyleyin bana. Aha gördüm. Gördüm. Bak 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 bak. Orospu çocuğu. Ey, siktim ananı senin.
Lan Evil.
Ha!
Ben bunu buldum da bu muymuş lan?
O muymuş lan o? Ne öyle öyle? Ha.
La karınca lan o.
Oğlum karınca değil lan. Yakından bak.
Bakayım şunu bir yakalayayım da bir bakayım ya.
Bir daha cam açanı siksinler, öldürdüm orospu çocuğunu. Oh be.
Oğlum dikkat et lan.
Hadi oğlum neyi bekliyorsunuz amına koyayım? Oh.
Ha?
Rahatladım ya. Hadi gidelim baba. Neyi bekliyorsunuz? Oh.
Baba arabanın içinde böcek vardı, onunla uğraştık Evil'la ya.
Bir daha cam açanı siksinler. Harbi mi ya?
Kusura bakma.
2 saattir amına koyayım.
Özür diliyorum. Affet beni. Dur Kamuran'ı arıyorum.
Yaşar bir de garip böcekten korkuyormuş. Ben o kadar bilmiyordum.
Ben bu kadar korktuğumu ben de bilmiyordum. Ama götelekmişim ben.
Amına kodum tırsağı seni. Böcekten korkulur mu la?
Amma korkakmış ya.
Gavat.
Harbi ne? Velet miyim lan ben acaba?
Bayağı velet gibi korktu ya.
Amına kodum veledi seni.
Hayır, zamanında yüzümde benim kırk ayak gezdi ya.
Diver ben sürebiliyor muyum?
Ben sürmüyorum ki.
Dival sürmüyor ki, ben sürüyorum.
Yaşar ben sürebilir miyim?
Gel. Gel gel.
Buraya girmeyelim nasıl sürüyor?
Dival senin mi?
Bilmiyorum, ben buradayım.
Oğlum var ya. Ben o böceği hiç oldum olası sevmem. Çünkü küçükken falan bizim bekçi amca vardı, Hüseyin amca.
Kamuran'ı arıyorum. Nereye gideceğiz şimdi bana?
Hüseyin amcayı sokmuştu ve şişmişti.
Lan!
Bizimkileri bulacağız bakayım.
Kamuran'ın telefonu kapalı.
Kapattırdık ya.
E nasıl ulaşacağım ben bu adama?
Şey lan. Westfield lan.
Şimdi biz nereye geliyoruz baba? Heh. Tamam.
Şimdi Kamuranlar önceki konumda bizi bekliyor.
Biz de adam bizimkileri bulacağız.
Önce o konuma gideceğiz o zaman.
Hangi konuma işaretle?
Bu arabayı aldığımız konuma tekrar gideceğiz.
Oğlum.
Oraya mı gideceğiz?
Neredeydi?
Adamların telefonu kapalı. Gideceğiz mecbur o zaman hadi.
Oradalar mı?
Oradayız dedi az önce bana.
Tamam sen bir daha bir arasan onu. Kardeş çok geri.
Aradım telefonu.